Geçtiğimiz günlerde babası Teoman Deniz'i kaybeden oyuncu Burak Deniz, cenaze törenine neden katılmadığına açıklık getirdi. Yakışıklı oyuncu Burak Deniz, Nişantaşı'ndaki bir spor salonunda objektiflere yansıdı. Yaklaşık 1,5 saat spor yapan oyuncu, geçtiğimiz hafta hayatını kaybeden babası Teoman Deniz'in İzmit'teki cenaze törenine neden gitmediğini açıkladı. Cenazeye yetişemediğini ve hayatta olduğu dönemde babasıyla arasının kötü olmadığını açıkladı. "Sadece zamansal açıdan yetişemedim, sonrasında vedalaştık. Öyle yazıldığı gibi babamla bir problemim yoktu." dedi.